Gibi.
Sap komandosu gibi böyle uykusuz. Ama gece boyu yolculuk. Bir de bölgeyi gezme tabii ki. Ama yine de gençsiniz, pozitifsiniz, sorun değil. Arkadaşlar, sanatım hakkında bilgi aktaracağım. Bu bölgede bu sanat için iki çeşit toprak kullanıyoruz. Kırmızı ve beyaz. Beyaz toprağı beyazlardan getiriyoruz. İçerisine kavlin, kuvars karıştıraraktan duvarda gördüğünüz seramik ürünler yapıyoruz. Öncelikle yaptığımız ürünleri elektrikli fırında dokuz yüz derecede on altı saat pişiriyoruz. Daha sonra buradaki aşamalara geçiyoruz. Öncelikle tamamen el emeği, göz nuru desenler yapıyoruz.
Ne kadar çok
Desenler bittikten sonra boyamasını yapıyoruz. Boyamadan sonra sır yapıyoruz. Camın tozunu sıvı hale getirip ayran kıvamına getirip boyaması desenlemesi bitmiş ürün üzerine bu şekilde yayıyoruz. Bu beyaz gördüğümüz sır. Yaydıktan sonra ikinci fırına gidiyoruz. İkinci fırında bin iki yüz derecede yirmi altı saat pişiriyoruz.
hmm, çok
Fırından sonra sır dediğimiz camın tozu eriyor. Cam kaplama olarak deseni üzerine bu şekilde geçiyor.
değer kaynaklı.
Hem böyle parlak kalıyoruz hem de soğuk sıcak kullanım elde etmiş oluyoruz. Bir de böyle kırmızı çamurumuz var. Kızılırmak'ın yatağından topluyoruz. Ama Kızılırmak bildiğiniz gibi Sivas'tan çıkıp Avanos'a gelinceye kadar etrafından, kenarından yüzlerce farklı toprak çeşidini Kızılırmak sürükleyerek de Avanos'a kadar getiriyor. Avanos'a geldiğinde yıllar önce volkanik nedenlerden dolayı Kızılırmak Avanos'ta yatak değiştiriyor. O sürükleyip getirdiği yüzlerce farklı toprak çeşidini bize miras bırakıp yoluna devam ediyor. Bizler ocaklardan çamurlar, külleler, halapalar halinde toplayıp atölyeye getiriyoruz. Atölyede taşını, kumunu temizledikten sonra böyle plastik poşetler içerisinde mayalamaya bırakıyoruz. Ne kadar uzun süreli mayalarsak o kadar kaliteli, yapımı kolay bir çamur elde etmiş oluyoruz. Bizler çok şanslıyız bu bölgede yüzlerce toprak çeşidinden hariç bir de humuslu dediğimiz çok özel bir toprağımız var. İçerisine sekiz farklı toprak karıştırarak da günlük mutfakta kullandığımız ateşe dayanıklı ürünler yaparız. Örneğin kahve cezvesi, güveç, özellikle güveçlerimiz bizim onurumuz, gururumuz. Yaptığımız güveçleri bin iki yüz derecede fırınlarız. Ki ancak bin iki yüz derecede simtelleşir, çelikleşir. bin iki yüz derecede fırınladığımız güveçleri gönül rahatlığıyla evimizdeki her türlü ateşte, aygaz ocakta, elektrikli fırında benzer ateşlerde gönül rahatlığıyla çatlamadan, patlamadan kullanma şansı buluruz.
Bizler bu sanat babadan amcadan öğreniyoruz, alaylıyız. Ama sağ olsun üniversiteler yeni yeni bölümler açtılar. Seramik bölümler açtılar. Oradan yetişen ustalarımız bu sanatı yaşatıyorlar, yaşatacaklar umarım. Bizlerden sonra. Arkadaşlar bu sanat on beş yirmi yıl öncesine kadar bu bölgede çok kıymetliydi. Öyle ki çömlek yapmasını bilmeyen erkeğe kız vermezlerdi. Halı dokumayan kızı da gelin olarak almazlardı. Neden? Çünkü tek geçim kaynağımız bu sanat. Dolayısıyla evlenme çağına gelen gençlere kızın babası karşısına alır, tezgaha oturtturur. Oğlum boylusun bozulsun bakalım sanatın ne durumda diyerek de kız babası damat adayını test ederdi. Karşı taraf kız evidir, naz evidir. Bir de kız babası e, duygusal olur. Damat adayını böyle bir zorlar. Oğlum bana bir tane kapaklı şekerlik yap. Ama kapağını hiçbir ölçü aleti kullanmadan sadece gözünle hissiyatınla kapağı tam oturturursan e sen büyük ustasın. Büyük usta olunca paranı kazanırsın, kızıma güzel bir gelecek sağlarsın diyerekten kız babası ikna olurdu. Bundan sonra gelin kız adayı düşünsün bakalım. Gelin kız adayının testini de o güzel insan kaynana.
Sağ ol, teşekkür ederim. Daha kaynana olmadım maalesef.
Konuyu komşu akrabalar toplar. Gelin kız adayının evine gider. O tatlı diliyle, o güler yüzüyle, kızım, gelinim, ceyiz sandığını getir, eksiğin gediğin var mı? Tamam yavrum bahanesiyle. Kızın dokumuş olduğu ceyiz sandığındaki halıları inceler. E kaynanadır, gözünden bir şey kaçmaz.
Halının altına bakmıyormuş ya, önemli olan o. Bizim kişi tarafta halının altına bakıyorlar, süpürdüm süpürmedim diye.
Vallahi bilmiyorum şimdiki gençler nasıl evleniyor? Nasıl beğeniyorlar?
Evlenmiyor. Evlenmiyorlar.
Makyajına bakıyorlar.
Öyle mi?
O da iyi.
Güzel olan.
Instagram'ı.
Bir de şey diyorlar böyle e, sanal alemde kalp, imajı, ne bileyim elektrik falan diyorlar.
<laughs> Çok emoji almışsa tamam o becerikli herhalde.
Aa, öyle mi?
Evet, tabii çok e, şeyi var. <laughs> Evet, takipçisi.
Takipçisi.
Var mı sizlerde de böyle gelenekler? Yani
Ben kapalı çarşıda çalışıyorum. Biz bu ürünleri satıyoruz. Esnaf olarak oradayım ben.
çok satış yapınca e, talipleri de çoğalıyor mu?
Hayır, yok yok. Ben, ben yanlış anladım. Hani ilgileniyor musunuz olarak algıladım soruyu.
Hı hı.
Ee, Türkiye'nin birçok yerinde e, bu seramik ürünleri satılıyor. Ama dediğim gibi yani özellikle bu işin e, doğanı Kütahya. İznik'ten Kütahya'ya taşındı. Kütahya e, gelen talepleri karşılayamadığı için biraz böyle e, fabrikasyona döndü.
Evet, yeni tasarım yapmıyorlar pek.
Sizin e, kapalı çarşı Kütahya'dan temin ediyor ürünlerinizi.
İznik'ten getiriyoruz biz.
Hı hı. İznik ve Kütahya'dan. Bizler burada gelen turistlere burada kendimiz üretiyoruz, kendimiz yapıp kendimiz satıyoruz. Dolayısıyla turistlerin talebi üzerine biz çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz.
Birinci elden olması daha mantıklı hani.
Hı hı, evet. Arkadaşlar sohbete daldık, kapak oturmazsa
Evet.
Kız alamayacağız.
kız vermeyecekler.
Ya da yenge vazgeçecek.
O da güzel.
Yok, onu da çözeceğiz.
O da güzel.
Oturtamadı diyecek eyvah.
Ya ben aslında şöyle bir şansım oldu. Turgut Özal buraya Cumhurbaşkanı sıfatıyla geldi. on beş gün öncesinden bana haber verdiler. Kendimi imalathaneye kapattım. Her gün kapaklı şekerlik yaptım. Günün sonunda kapak oturdu. Öyle ya, Turgut Özal Cumhurbaşkanı'na e, gösteri yapmış bir usta e, sıfatıyla Avanos'ta böyle geziyor. Anneme bir baktım, annemin havalar bin beş yüz. Yavaş yavaş evin önü kalabalıklaşmaya başladı. Derken kör tarafıma denk geldi, bir evlilik yaptım.
Ay çok fenasınız. Çok fenasınız.
Ee, tabii kapak oturmazsa çözüm çok basit.
Bakıyoruz.
Bizim burada altı Mayıs'ta Hıdırlez günü kutlarız. Irmak kenarında geniş bir alan var. Oraya gideriz, akşama kadar eğleniriz. Akşama doğru kaynana geleneğine göre çömlek yapmasını bilmeyen erkekler bir tarafa geçer. Hal dokumasını bilmeyen kızlar da bir tarafa geçer. O güzel insan çıkar, özlü bir tane söz söyler. Hadi yavrum kuzularım, tencere yuvarlansın, kapağını bulsun.
Kapağını bulsun.
Kim kime denk gelirse onlar da o şekilde baş göz ederlerdi.
İyi.
Daha kesmek istemiyorum.
Ve kapak.
Yani kapak oturması sorun değil, ırmak kenarına gideriz.
Güzel süpürgecek ya.
Tava tencere oluruz artık.
Aa, süper.
Bundan on beş yirmi yıl önce tamam kızı hak ettiydik ama şimdi öyle bir duruma geldik ki dünya tersine döndü. Artık çömlek yapan erkeğe kız vermiyorlar. Dolayısıyla bekar kaldık. Çünkü e, yok artık.
Aa, süper.
Evet arkadaşlar, yapım hikayesi bu şekildeydi. Yine bu şekilde on beş yirmi gün kurutuyoruz. dokuz yüz derecede fırladıktan sonra e, beyaz çamurda olduğu gibi bu aşamalardan geçtikten sonra sizlerin hizmetine sunuyoruz. İçimizden şanslı bir tanesi denemek isteyen var mı? Bir kişi alacağım, şanslı denemek isteyen.
Utanıyorum ya.
Meslekle uzak.